Arkadaşlar, Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere zaman rölesi ile zaman ayarlı kontaktör nasıl çalıştırılır, nasıl bağlanır onu göstereceğim. Önce kağıt üzerine çizeceğiz. Arkasından uygulamaya geçeceğiz. Ee, Schneider'ın elimde R E on yedi Ramu kodlu zaman rölesi vardır. Ee, zaman röleleri birkaç çeşide ayrılır. Ee, kimi A birine start verdiğiniz zaman çalışır. Ee, kimi Y bir kontaklı çalışır. Ee, şu anda aklıma gelen bunlar. Birkaç tane daha modeli var zaman rölelerinin. Şu anda bununla e, zaman ayarlı kontaktör çalıştıracağız. E, bu tarz kontaktörle ve zaman rölesiyle e, ister belli bir zamanda kontaktör çalıştırın, ister belli bir zamanda kontaktörü bırakabilirsiniz. O şekilde bir devre yapacağız. Ben de sizlere ufaktan bir devre yapımına başlayayım. R fazımızı çizdik. Her zamanki gibi kumanda sigortası, stop anahtarı, start anahtarı, zaman rölesi ve zaman rölesinin çalışması için nötr. Bunu bu şekilde çizmemin nedeni sizlere şimdi bir şey söyleyeceğim. Start'a bastığınız zaman zaman rölesine A bir'in enerji gelir. Nötrde geldiğinden o çalışır. Ama start'ı elinizden bıraktığı zaman zaman rölesi enerji gelmeyeceğinden dolayı saymaya başlamaz. Bir işlev görmez. Buraya mühürleme yapmamız lazım. E, mühürleme de zaman rölesinden mühürleme yapılamayacağından dolayı e, buraya harici bir tane e, kontaktör ya da röle koymamız gerekiyor. Maliyetten dolayı da genelde e, sadece mühürleme yapacağından dolayı röle koyabiliriz. Bu şu anda yanlış bir devre, sizlere bilerek gösterdim. E, normalde start stop mühürlemeli kontaktör devresine benziyor ama bu şekilde e, devreye başlayamıyoruz. Sizlere göstermek istedim. Şimdi normal projemize başlıyoruz. Sigorta, stop anahtarı, start anahtarı, maliyetten dolayı röle koyacağız. Zaten elimde ikinci bir kontaktörüm yok. Röle. Şimdi bu açık kontaktörü bu röle vasıtasıyla mühürleme yaptıracağız. Şu anda rölemiz mühürlemeli. Aynı kontaktörle yaptığımız devreler gibi. Şu an başlangıcımız bu şekilde. Buradan aynı zamanda zaman rölesini çalıştıracağız. Zaman rölesi, çünkü startı verdiğimiz zaman buradan elektrik geçecek ve ayrıca mühürleme üzerinden elektrik geçeceğinden dolayı zaman rölemizi buraya koyuyorum.
Sigortamızın çıkışından e, ister kontaktörünüzü çalıştırın, isterseniz e, rölenizi çalıştırın. Şu şekilde buradan zaman rölesinin açık kontağından kontaktörümüzü çektiriyorum. Ve ayrıca kontaktörümüze sigorta girişinden, şey sigorta çıkışından, kontaktörün açık kontağından, kontaktörün açık kontağından lambamızı bağlayacağım. Çünkü elimde lamba var, motorumuz yok. üç fazla bir elektriğimiz yok şu anda. iki yüz yirmi voltluk motorum yok. O yüzden lamba çalıştıracağım. Şu şekilde e, basit bir devre çizdim. Şimdi geçelim uygulamamıza. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamamıza geçelim. Yine her zamanki gibi elimde uzatma kablo. E, fazımızı verelim. Kontrol ettik. Çıkışımız stop anahtarına. Şöyle kısa parçalar kullanacağım. Kablomuz elimizde fazla mevcut değil. Çıkışına. Stop anahtarın girişine. Stopumuzun çıkışını. Stopumuzun girişi, stopumuzun çıkışını startın girişine bağlıyorum. Startın çıkışı.
Startımız çıkışı rölenin A birine geliyor. Rölenin A biri. İşte A ikileri hiç karıştırmayacağım. A ikileri en son vereceğim. Kafanız karışmasın diye. E çünkü hangisi A birler, hangisi fazla, hangisi nötrler, e, kafanız karışabiliyor. O yüzden A ikileri şu kısmı şöyle proje biraz yaklaştırayım. Şu nötr kısımlarını en son vereceğim. Şimdi mühürleme yapmamız gerekiyor. Stop'la start arasından şöyle alalım bir parça. Stop'la start arasından ben yine her zaman gibi start'tan alacağım. Stop'la start arası. Stop'la start arası şöyle göstereyim. Start'ın al, start'tan alacağım. Rölenin açık kontağına. Rölede tek kontak vardı. Onu tekrardan bir kontrol edelim. Komu şu sağdakiymiş. Kom olan şu sağdaki. Çift kontak olsaydı sorun olmayacaktı ama tek kontaklarda mecbur kontrol etmek zorundayız. Komucu buradaki, yani komucu açık ucunu bağlayacağız. Start'ın diğer ucunu da şöyle parça kablo yapalım. Startımızın diğer ucundan ya da rölemizin A birinden de alabiliriz. Ama ben startın ucundan alacağım. Diğer ucundan. Evet, şöyle yaptık. Rölemize tekrar bakalım. Soldaki N C, N O N C. O zaman soldaki N O'ya bağlıyoruz şuraya. N O dediğimiz şu açık kontak rölemizin. Onu da buraya bağlayacağız. Ayrıca ister buradan da alabiliriz. Ben şimdi şuradan alacağım. Buradan zaman rölesinin A birine besleme vereceğiz. Çünkü üstte kablonun girmesi istemiyorum. Yani şuradan tekrar söküyorum. Çünkü hep de buradan aldığımız zaman da iki tane kablo bağladık. Üste binmesin. Bunu buradan sokuyorum.
A birinden de alabilirdiniz. Fark etmiyor. Ben şuradan alacağım. Buradan zaman rölemizin A bir ucu burada. A iki ucu burada. A bir ucuna bağlıyorum. Bu Y bir selektirme değildir. A birine besleme geldiği zaman saymaya başlar. Şimdi A ikisini daha sonra vereceğim. Zaman rölesinin şimdi sigorta çıkışından bir tane e, zaman rölesi on beş ortak uçtur. on altı on yedi açık kapalıdır. Burada sembolden gösterir. E, on beş on altı kapalı uç, on beş on sekiz açık uç. Ben şimdi on beşine faz vereceğim. Şöyle uzun bir kablo bakalım. Kablolarımız da az kaldı. Şundan vereyim. Sigorta çıkışımızdan on beşine faz veriyorum. on beş nolu ucu ortak uçtur. Kontak ortak ucu. Onu da şu şekilde bağlıyorum. Bunu da bağladık. Çıkışını öncelikle açık kontağını kullanayım. Şöyle parça kablomuza tekrar. Şimdilik öncelikle açık ucunu kullanacağım. on sekiz ucu açık uçmuş. on sekiz ucu. Zaman rölesi açık ucundan kontaktörümüzün A birine getiriyorum. Kontaktörümüz A bir iki yüz yirmi volttur. Devrelerimizi şu anda iki yüz yirmi volt yapıyoruz ama on iki ile yirmi dört volt yapacaksanız ona göre malzeme seçimi yapmanız lazım. A ikisini sondan vereceğim. Kontaktörün girişe tekrar besleme vereceğim. Onu yine şu gri kabloyla yapacağım. Şu anda örümcek ağı gibi oldu. Ama devreyi takip eden kişiler nasıl olduğunu anlamıştır. Tekrar sigorta çıkışından şuradan kontaktörümüze bir besleme vereceğim. Bu tarz devreler genelde pano içinde yapıldığından dolayı kanal içinde oluyor ve görüntü gayet de güzel oluyor. Ben sadece şu anda sizlere uygulama yap-, yapacağımdan dolayı böyle bir görüntü sağlıyorum, kusura bakmayın. Şöyle A birimize A birimize elektrik verdik. Çıkışını lambaya, lambamızı bağlıyoruz. Bunun çıkışı nötre gidecek. Bunların çıkışı da nötrlere bağlanacak. Şimdi ufaktan nötrlerimizi bağlayalım. Şöyle yapacağım. Hepsini bir araya toplayarak. Şimdi bir araya toplayarak şöyle yapayım. A ikiyi buradaki röleye vereyim. Burası en son olsun. Hepsini birbirine atlama yaparak nötrlerimizi tamamlayacağım. Kimsenin de kafası karışmamış olacak böylelikle. Şu an sadece nötrlerimizi veriyorum. Kimsenin kafasını karıştırmak istemiyorum. Hatta lambamızın nötrünü de kontaktörünü alayım. Daha iyi olur. Lambamızın nötrünü de buradan aldık. Buradan zaman rölemize A ikisini bağlayacağız. Zaman rölesinin A ikisi. Buradan normal rölemizin A ikisi şurada. Gelen besleme nötrümüzde oraya girdiğimiz zaman işlem tamamlanmış olacak. Şu şekilde. Şu an işlem tamam. Şöyle şunları yukarı çıkartayım. Start stop, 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 start stop'umuzu söyleyemedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Elektriği veriyorum. Bizim fazımız şu şekilde prize göre şöyle verelim. Kontrol ekrana baktığımızda fazımız geldi. Sigortayı kaldırıyorum. Devre şu an karışık oldu ama baştan izleyenler için kolay olacaktır. Deneme yapıyoruz. Startı verdiği zaman rölenin tık diye sesini duyacaksınız.
Evet arkadaşlar, ezanımız bitti. Şu anda sigortamız kalkık. Startı verdiğimiz zaman röle çekecek. Röle mühürleme yapacak start kontağını. Zaman rölesi saymaya başlayacak. Zaman rölesi saydıktan sonra ee, şu an beş saniye ayarlı. beş saniye ayarladıktan sonra beş saniye sonra kontaktörümüz çekecek. Lamba yanacak. Stop'a bastığımız zaman da lambamız sönecek. Devreyi kesecek. Şöyle startımıza basıyorum. Tık diye ses duyacaksınız şimdi. Rölemiz çekti. Zaman rölemiz saydı. Saydıktan sonra kontaktörümüz çekti. Lambamız yandı. Stop'a basıyorum ve sistem duracak. Tekrar aynısını yapıyorum. Start'a basıyorum. Röle çekecek. Çekti. Mühürlememizi yaptı. Zaman rölesi sayıyor. Çekti kontaktörümüz. Lambamız yandı. Şimdi bu belli bir zaman sonra devreye sokma projesi. Şimdi sigortamızı indiriyorum. Zaman rölesinden sadece on sekiz ucu söküp on altıya bağladığımız zaman, start'a verdiğimiz zaman, hatta gelin birlikte deneyelim. Start'ı verdiğim zaman anlatmayayım. Sigortayı açtım. Direkt lamba çalışacak. Yani kontaktörümüz çekecek. Lamba çalışacak. Ama belli bir zaman sonra kontak değiştirerek lambamız sönecek. Şu an startı sigortayı kaldırıyorum. Lambamız çalıştı. Gördünüz. Start'a bastığımız zaman belli bir süre ne kadar ayarlarsanız şu an direkt yanar. Ne zaman start'a basarsanız beş saniye, bir dakika, on dakika, bir saat, beş saat ne göre ayarlarsanız beş saniye sonra lambamız sönecek. Normalde bastığımız zaman belli bir zaman sonra diğer kontaktörümüz çalışsın diye. Yani şöyle yıldız üçgen devrelerinde işte bu röle kullanılıyor. Y bir tetikleme de kullanılabilir. Ama normalde bu kullanılıyor. Ee, e, yıldız devreye giriyor. Belli bir zaman sayıyor. Saydıktan sonra diğerini çıkarıp devreden üçgen devreye sokuyor. Buradaki mantık da bu şekilde. Stop'a basalım. Lambamız yanacak. Start'a basalım. beş saniye sonra lambamız sönecek. Arkadaşlar dilimin döndüğünce aklıma geldiği kadarıyla sizlere anlatmaya çalıştım. Bir kusurum varsa affola. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.